Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mehmet, yani Ahmet SKYROX. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi hani bildiğiniz üzere Microsoft Store'da, Microsoft Store, bir dakika. Siz güncelleme kapattığınızda Microsoft Store'a erişemiyorsunuz ya. Ve onunla ilgili bir bug buldum. Erişemeyeceğim şu an. Bak, erişemeyeceğim. Biraz kullanmaya başlayayım. Gördüğünüz üzere ben güncelleştirmeyi kapattığım için güncellemeleri denetle. Şimdiki arkadaşlar gördüğünüz üzere kapattığım için parası gelmiyor. Gördüğünüz üzere Microsoft Store'a girmeden nasıl WhatsApp kurulur, nasıl program kurulur size onu göstereceğim. Şimdi bu siteye geliyorsunuz, tamam mı? Bu açıklama kısmına ben vereceğim. Burada biraz yüklüyor. Buna bastığınızda zaten direkt iniyor. İndirenler kayıt zaten. Buna bir kez basıp aç deyip bak burada size şey der, hani yükle der. <clears throat> Yüklüyorsunuz ve aşağıya simge olarak geliyor. Çalışıyor yani, deneyebilirsiniz. Çoğu programı buradan Microsoft Store'suz kurabilirsiniz. Bu arada Mac için de var MacBook. Yani MacBook'ta eğer kuramazsanız buradan yine kurabilirsiniz. Bu bir sistem açığı, yani sistemin kendi Windows'un kendi şeyi açığı, bilgisayarı kaldırmayan bir bilgisayarı kötü olan kişiler için site çok <clears throat> yani kapanmadan bir bakın terim. Videoyu kısacık biliyorum. Videoda söylememişim. Şimdi normal ve web WhatsApp'ta mesela normal WhatsApp çok geç geliyor ama bu açtığınızda tık diye geliyor. Size de normal web WhatsApp'ta 70 megabaytlık bir dosya atma sınırınız var. Ama bunda yanlış bilmiyorsam 405 megabaytlık bir dosya göndermeye sahipsiniz. Ve web WhatsApp'ta arama yapamıyorsunuz. Yani görüntü arama, ses arama yapamıyorsunuz. Fakat bu programda yapabiliyorsunuz. Bu arada bu siteyi sık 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 kontrolünü yapın. Çünkü güncelleme geldiğinde zaten bu siteye düşüyor. Yani bu siteden indirebilirsiniz.
Like water, so I'm going mainstream.
You what?
Nick nack, patty whack, give a dog a bone that was taking out your back, hit you all the fucking dome. When I look into your eyes, I know you're not immortalized. With the two, with the smoking on the get a green on the scene with the lean.
You what?
And my team got a beam, it's a dream I achieved. Dolphin, can I strip against the cream? I slide on the key, 2020 on the scene. She got that man's on her back. Ask for the 100 in cash. He gonna let his tongue lash. She gonna give him a rash.